Evet arkadaşlar. Şimdi kazanacağız inşallah da. Bu gol yenir mi?
Very nice, everyone.
Bu gol yenir mi? Biz burada 30 bin kupa olacağız. Siz böyle goller yemeyin. Hadi ama. Şaka mı? Evet, gol. Eğlenceli miydi? Evet diyoruz. Çünkü şu an tam 30 bin kupa olduk arkadaşlar. Efsanevi star hediyemizi de açıyoruz. Ondan da Doug geldi, tam istediğim karakter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ne?